Arkadaşlar Bundles yani Z K C Coin'de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şuradaki aslında sert kırmızı e, mumun aşağı yönlü düşmesinin tek bir nedeni var. Bir stop patlatma operasyonu çekmeleri. Yani yukarı yönlü çok sert bir şekilde pozisyonun patlaması yüzde sekiz nokta kırk dokuz gibi yükselmesinin ardından bu pozisyonda direnç bölgesinin kırıldıktan sonra long pozisyonu açanların stoplarını patlatma yönelik net bir hareket bu. Daha sonra fiyat stopları patlattıktan sonra yukarı yönlü T P iki seviyesine doğru devam edebilir. Bunu Piyasa Avcılar V I P grubumuzda takipçilerimle paylaştım. Hem de en nokta bölümde paylaştım arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Düşen trendi yukarı doğru kırdı ve şu an direnç bölgesinde aynı zamanda çok fazla pozisyon açıldığını görüyorum. Long yönlü olabileceğini düşünüyorum. Çünkü yükselen trendi şu an koruyor. Direnç bölgesi sıfır nokta yüz kırk altı duvarını kırarsa bu sıkışmanın ardından yukarı doğru sert hareketler gelebilir. Ve hedefleri de belirtmişim ve aynen de beklediğimiz gibi oldu. Senaryoyu nasıl kurduysak aynen öyle gerçekleşti. Çünkü açılan Open Interest verilerinde, yani, e, yeni açılan <clears throat> pozisyonlarda arkadaşlar, e, açıkçası ben, e, burada fiyatın yukarı yönlü gidebileceğini tahmin ettim. Çünkü direnç bölgesini bir saatlik time frame'e baktığımız zaman çok fazla test ediyor ve çok fazla istekli olduğunu görüyorum. Mesela burada da aynı şekilde bir yukarı yönlü patlama, daha sonra satış. Aşağı yönlü trendi kırmıyor ve aynen beklediğimiz gibi yukarı yönlü arkadaşlar yüzde sekiz gibi, hemen şuradan bakayım. yüzde sekiz nokta yirmi gibi bir yükseliş geldi. Bir anda hızlı bir patlama geldi. Ve daha sonra aynen bu yapılan yukarı yönlü hareketi de hop stopunu patlatma yönelik de bir kırmızı mum geldi. Ve tekrar toparlandı ve direnç bölgesinin üzerinde işlem görüyor. Bir saatlik time frame'de bir, iki, üç, dört, beş saattir direnç bölgesinin üzerinde işlem görmesi bizim için olumlu bir haber. Çünkü T P iki seviyesine kadar gitmeye istekli. Neden? Çünkü direnç bölgesinin üzerinde. Yani yukarı yönlü taşıdığımız, oh pardon, yukarı yönlü taşıdığımız trend bölgesini aşağı yönlü kırmadı ve yukarı yönlü bir mum daha alabiliriz mi? Evet, alabiliriz. Yukarı yönlü T P X seviyesi sıfır nokta yüz elli dokuz seviyesine kadar yükselebilir. Siz de bu detaylardan faydalanmak istiyorsanız Piyasa Avcılar V I P grubumuza katılabilirsiniz. Nasıl katılabilirsiniz? MyTeci kanalımın katıl bölümünden, e, Piyasa Avcılarına katılabilirsiniz arkadaşlar ve bana bir mail atmanız yeterli. Size mail'e özel link göndereceğim. Evet, bol şanslar.